Okuyacın Mustafa. Okuyacın. Büyük adamı aç. Kimseye kendini istirmeye hiç. Sus ver. Hayır, baba. Mustafa Kemal Selanik. 600 kocayı kimse benden benim temsil ettiğimden vazgeçemez. Vatan bizim vatanımız. Hürriyette hakkımız. Hürriyet mi? Evet, hürriyet. hürriyet. Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuk. Şu Çanakkale Boğazında onları durduramazsın. Ne olacak biliyor musun? Hiç istemiyorsun Mustafa. Evlenip bir yuva kurmayı, evde seni bekleyen bir hanımın bir sofra. Bölbüm altın. Kafeste aman... Gözlerini özledim. Gidebiliriz. Savaşın olmadığı bir yer buluruz. Vatan... ...terk edip gidebileceğim bir kara parçası değil ki, sevgilim. Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size... Açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. <laughs> Yetimdir bu abi yetim. Yetimden ne olur? Gör bak neler olur.